Geçen gün aklıma şu soru takıldı. Türkiye'nin dünyada en iyi olduğu bir alan var mı? Canım ülkem dünyaya Türk dizisi satma konusunda Amerika'dan sonraki en büyük ikinci ülke. Kızılcık Şerbeti, Kuruluş Osman, Yargı, Muhteşem Yüzyıl, ne Kore dizileri, ne Hint ne İspanyol dizileri. Hiçbiri Türk dizilerinin yanına bile yaklaşamıyor. Güzel, başka iyi olduğumuz hangi alanlar var? Halı üretiminde dünyada birinci sıradayız. Fındık, zeytin, incir, kayısı üretiminde de birinci sıradayız. Aynı zamanda Türkiye dünyanın en çok turist alan dördüncü ülkesi. Ama beni şaşırtan bunlardan hiçbiri değildi. Yumurta. Evet, yumurta ihracatında dünyada lideriz. Ama bununla övünmeden önce gelin bir ekonomik sebepleri size anlatayım. TÜİK'e göre yumurta fiyatları bir yılda %82 arttı. Bu artışla yumurta borsadan da, bitcoin'den de, altından da daha çok kazandırmış.
The price of eggs get out of control.
Peki tam olarak yumurta fiyatlarıyla Amerika'nın ne alakası var? Amerika'da kuş gribi salgınından dolayı yumurta stokları tükendi. Bu salgının yayılmaması için de Amerika'daki tüm yumurta üretimi durduruldu. Burada da Amerika'nın imdadına biz yetişiyoruz.
Turkey is the only country the U.S. imports eggs from.
The country of Turkey has begun shipping eggs to the U.S.
Türkiye'nin geçen yıl Amerika'ya sattığı yumurta tüm zamanları ikiye katlamıştı. Bu yılın ilk 3 ayında sattığımız ise geçen yılın tamamını bile geçti. Sattığımız bu yumurtalardan bir ders çıkarıp gençlere bir mesaj vermek istiyorum. Türkiye'de her şey yolunda gidiyor diyen biri bir siyasi parti mensubudur. Bu ülke hiçbir zaman düzelmeyecek, burnumuz boktan kurtulmayacak, her şey bitti diyen de bir siyasi parti mensubudur. Ben bir siyasi parti mensubu değilim ve hiçbir zaman da olmayı düşünmüyorum. Evet, Türkiye'de çok büyük yanlışlar var. Eğitim, adalet, ekonomi hangisini tutsan elinde kalıyor. Bunca ekonomik hataya, yanlış politikacılara, peşkeşe rağmen bu ülke Hacı Yatmaz gibi şu ana kadar hiç batmadı. Arjantin tarihinde bilmem kaç kez battı ama Türkiye şu ana kadar hiçbir zaman kardeşim ben borçlarımı ödeyemiyorum, benden bu kadar demedi. Çünkü coğrafya, genç iş gücü, jeopolitik konum, kültür, ortada çok büyük bir potansiyel var bu ülkede. Ve yıllardır değerlendirilmeyi bekliyor. Arkadaşlar, ümidinizi yitirmeyin. Muhabbeti yumurtadan buraya getirdim. Çünkü çok fazla arkadaşım son zamanlarda ülkenin geleceğini düşünüp depresyona girmiş durumda. Son nefesini verdiğin değil, ümidini yitirdiğin gün ölmüşsündür. Ben güzel günler göreceğimizden eminim. Sadece biraz daha sabır.